Yağ grefti ya da yağ enjeksiyonu dediğimiz işlem plastik cerrahide çok kullanılan ve bizim çok sevdiğimiz işlemlerden bir tanesidir. Hastanın göbeğinden ya da sırt kısmından ya da uyluk iç yüzünden fazla olan bölgelerde yağ alınır ve ihtiyaç olan bölgelere bir takım özel işlemlerden geçirildikten sonra transfer edilir. Popoya yapabiliriz, memelere yapabiliriz ya da yüz bölgesine bu enjeksiyonlar yapılabilir. Yüz bölgesinden bahsedecek olursak ihtiyaç olan bölgelerde dolgu amaçlı kullanılabilir ya da deri kalitesini arttırmak için kök hücre enjeksiyonu için kullanılabilir. Dolgu amaçlı kadın hastalarımızda şakak bölgesinde meydana gelen çöküklüklerde, üst göz kapağı bölgesinde olan hacim kayıplarında, gözaltı bölgesinde meydana gelen çökmelerde ve volüm eksikliklerinde bunları telafi etmek için belirli miktarlarda kullanılabilir. Uygulanan yağın %60-70'i kalıcıdır, ömür boyu kalır. Bir miktar %30-40 gibi bir miktarında da erime ile kayıp meydana gelebilmektedir. İkinci olarak yağ dokusu kök hücreden çok zengin bir dokudur. Bakıldığı zaman aslında kemik iliğinden daha fazla miktarda kök hücre yağ dokusu içerisinde bulunmaktadır. İşte bu kök hücrelerin etkinliğinden faydalanmak için yağ dokusunu belli işlemlerden geçiririz ve bu kök hücreleri aktif hale getirdikten sonra deri altına ve deri içerisine enjekte ederek daha canlı, daha parlak, daha genç bir yüz derisi elde etmek için yağ enjeksiyonuyla beraber bu yağdan kaynaklı kök hücre enjeksiyonunu da ikisini beraber kombine edebiliriz ve güzel sonuçlar elde edebilmekteyiz.